Başladın mı diziye? Öf. Şimdi bir punk ruhu gelecek sana var ya. Robert, senin bu şakaların hiç komik değil. Benim için bir kere güler misin? Hayır.
Gözlere kandı.
Le le le, buldum onu yolun sonunda.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hristiyan dostlarım herkese selamlar. Bugün Türkçe Rap'te güzel haberlere bakacağız. Daha ayaklı şeyimi almadım. Kırdım arkadaşlar. Telefonu anca bir yere sabitleyebildim. Gündemdeki olaylara bakacağız. Ana sayfamda bir video gördüm. Bir video gördüm. Çek. Dostlarım Lvbel C5 tiyatrocu mu? Dostlarım. Şimdi kardeşlerim yorumlarda Lvbel C5'i kötüleyen insanları gördüm. Gerçekten anlam veremedim. Bak gram şaka yapmıyorum. İroni falan yapmayacağım. Yani ben çok bir anormal durum görmedim açıkçası. Yani sırf Lvbel C5'i kötülemek için ellerinizden geleni yani en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Ya cidden kötü insanlarsınız. Yani burada Lvbel C5 aslında işitme engelli dostlarımız için beden diliyle bir sahne gerçekleştiriyor. Bazı insanlar başka yerinden algıladıklarından dolayı yine Lvbel C5'i kötülemeye çalışıyorlar. Gerçekten anlam veremedim. O değil de like atın demeyi unuttum lan. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. 100.000 olacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Fonetik'ten haberlere bakıyoruz. Sansar Salvo 33 yaşına girmiş. Bana ne? Şehinşah Kum ve Defkhan ile projeler yayınlayacakmış. Kumlu olan şarkısını merak ediyorum. Umarım Defkhan'la da iyi olur arkadaşlar. Bak böyle video böyle arkadaşlar. Uzatmayacağım. Hayki yayınlayacakmış. Bana ne? Yeni çıkacak şarkılar. Hangisine video çekeyim? Ekranda görüyorsun. Bak ekranda şu an gördün. Hangisine video çekeyim? Aklımda Patron Bedo var. Sayen var, bir de Big Blake Kum. Hangisi? Yorumlara yaz. Noymuş Dable'ın 10 numara şarkısı dizisinde kullanmış.
Numara. Kur'an çarpsın 10 numara. Bak keyfim meyfim 10.
Kullanabilir abi. Ne var bunda? Tüm videoyu böyle sunacağım. Farklılık olsun. Bu arada artık videoları böyle sunmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazmışlar ki Fox Saksu Nice Yunan videosu filmi. Yani bence uyumlu. Uyumlu bir sahneydi. Hızlı geç. TikTok fenomeni boynuma Sefo dövmesi yaptırdı.
Yaramadılar beni bitiren şeyin
E bu salak.
Sürüklüyor. Yaramadı
Bu mal.
yine de aşk yola getiren bize niye?
Aa. Oğlum bu güzel. Oğlum bu güzel. Her yerde gördüm. Tüm Instagram rap sayfalarına reklam vermiş. Yani buradan ne anlıyorsunuz? Amaç daha fazla kendimi nasıl rezil edebilirim diye düşünmüş ve böyle reklamlarla da dikkat çekmeye çalışmış. Allah yardım etsin diyorum. Bu konuda savunulacak bir durum yok. Ben para verseler yaptırmam. Sagopa 44 olmuş. <laughs> Bana ne? Çakal ve Reçkol'den mavi. Çocuk daha. Allah Allah.
Ama söylemiyorum arkadaşlar. Söyleme. Çocuk şarkı markı çıkartmaya çalışıyormuş, şimdi ona prim falan olur. Çocuk da. Çocuk. Büyüyecek be Reçkol abisi. Bence şöyle.
Bu biraz komikmiş bu arada.
Ama söylemiyorum arkadaşlar.
Ne diyor ya?
Söyleme. Çocuk şarkı markı çıkartmaya çalışıyormuş, şimdi ona prim falan olur.
Burada ne diyor ben çok anlayamadım. Şimdi dostlarım Çakal Reçkol konseri oluyor. Biraz malı anlatır gibi anlatıyorum, kusura bakmayın. Sahnede gözler söyler misin? Gözler söyler misin? Mavi'nin konserlerinde de oluyor arkadaşlar. Lütfen gözler şarkısını söyleme öyle falan filanlar. Bu Çakal Mavi son zamanlarda da bir atışmaları olmuştu. Mississippi şarkısında biliyorsunuz. Twitter'dan cevaplar oldu falan filanlar. Ben o noktadan sonra dedim ki herhalde gözler şarkısını artık yok. Bunlar okumazlar abi, imkanı yok falan dedim. Abi sonra bakıyorum Mavi konserlerde de gözler falan söylüyor. Şimdi Çakal böyle bir tavırdan sonra artık bu saatten sonra hiçbir gram daha söylemezler diye düşünüyorum. Şimdi abi bu olaya benim şöyle bir yorumum olmayacak. Yok. Niye kavga ediyorsunuz abi, barışın ya falan filan tarzında böyle yalaka bir açıklama yapmayacağım. Kim haklı kim haksız. Ben de bu şekilde kardeşim. Yani Çakal Reçkol burada yani bana saçmaladılar gibi geldi. Yani çok gereksiz bir hareket bence. Tamam aralarınızda bir tartışma olabilir. Kavga edebilirsiniz. Bu arada ışık öyle vuruyor ki sürekli gözüm oraya kayıyor. Yani tamam abicim konu kapanmış yani. Mavi gönderme Mississippi'de cevap veriyor. Twitter'dan orada burada. Yani yeniden ne alaka durduk yere böyle bir laf söylüyorsunuz. Yani Gözler şarkısını söylemeyeceklerse bile arkadaşlar söylemesinler gitsin. Tamam Mavi 18 yaşında falan olabilir ama Çakal Reçkol de çok büyük değiller ki, onlar da genç. Onlar da benim gibi ergen arkadaşlar. Hepimiz bir ergeniz aslında. Mavi onlara laf atsa, ne bileyim donunu falan çıkarsa, Mavi konserlerinde seyirciler Mavi Çakal'ın bilmem neyini bilmem ne yap diye tezahüratlar yapıyorlardı. Mavi de gitti seyircileri susturdu. Çocuk daha demelerini ben biraz saçma buldum arkadaşlar. Açıkça da bunu söylüyorum. Yani ikisi de arkadaşım, üçü de arkadaşım olabilir ama iki tarafı da böyle yalayacak şekilde cevap vermenin anlamı yok. Burada kim haklı kim haksız bakın kendi fikirlerimi rahatlıkla söyledim. Ben de böyle takıntılar yok. Söyleyeyim, ben rahat takılıyorum. Sizler ne diyorsunuz yorumlara yazın. Uzi unuttum 2 Eylül'deymiş. Tamam. <laughs> Bu kadar. Kanal 7 katili Allame ile karıştırdı. Bak bunu gördüm de videoyu hiç izlemedim yemin ederim.
Cinayet meydana geldi.
Ah abim ah.
Komşularıyla tartışan 25 yaşındaki genç sarıldı. Alkan çiftinin boğazını kestikten sonra kaçtı. Polise baltayla direnen zanlı kıskıvrak yakalandı.
Bana ne, ne yapayım?
Geliyor, geliyor, geliyor. Aha.
Allame'nin fotoğrafı mı kullanıyorlar?
Tartıştığı komşularının boğazını kesti. Yakalanınca polise baltayla direndi.
Şu şu şu. Pembeli.
Yani bu fotoğrafı bulmak için, yani bu fotoğrafı nasıl buldunuz abi yani? <laughs> Allame yazsanız bu fotoğrafı bulamazsınız. Bu arkadaşlar yani niye böyle bir şey yaptılar anlamadım. Ya arkadaşlar video 8 dakika olmamış. YouTube'da beğendiğim hayvan videoları var. İzninizle onları koymak istiyorum.